Varsa insan yaşar mı?
İlk sayfa takipçileri herkese yeniden merhaba. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin medarı iftiharı tamamı yerli ve milli T129 ATAK helikopterinin önündeyiz. ATAK helikopteri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üretmiş olduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üretilmiş olan bir yerli ve milli helikopter olma özelliği taşıyor. Bu helikopter TUSAŞ tarafından üretildi. Dosta güven, düşmana korku vermeye adeta devam ediyor. Şu anda da arkamda görmüş olduğunuz üzere helikopter sadece gövdesiyle, duruşuyla bile düşmanı korkutan cinsten.
Sanırım şarkıyı beğenmedi.
Şu anda İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kullanılan ATAK helikopteri 2007 yılında ilk defa Savunma Sanayi Başkanlığı ile imzalanan sözleşme çerçevesinde ana yüklenici firma olarak TUSAŞ tarafından yapıldı.
Zaten bir tuhaf davranıyordu. Arkadaşlar, siz beğendiniz değil mi şarkımı? Teleskobun yönü değişmiş. Mercek ayarı da bozulmuş. Eyvah!
Sistem entegrasyonu, test, doğrulama, seri üretim ve ömür devri lojistik desteği sorumluluğunu üstlenen TUSAŞ şirketi T129 ATAK helikopterini ilk kez 2014 yılında görücüye çıkardı.
Hesaplamalarım. Hepsi karalanmış. Kim yaptı ki bunu? Sanmam. Hayri abi mi yaptı bunları? Hayri abi, ah!
Yıllar 2021'i gösterdiğinde Türkiye'nin kolluk kuvvetlerine, Jandarma Genel Komutanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin diğer güçlerine İçişleri Bakanlığı tarafından toplam 60 adet T129 ATAK helikopteri teslim edildi.
Aa, abi, ne ara indin aşağıya?
Yan taraflarında görmüş olduğunuz silah sistemleriyle aynı zamanda bomba, seri atış gibi özelliklere de sahip. Şu anda da Teknofest'in en ilgi gören alanlarından biri olan T124 ATAK helikopteri ile fotoğraf çekilmek isteyen ziyaretçiler adeta sıra oluşturmuş durumda.
Kim yaptı?
Helikopterin yanında görevli olan astsubaylar insanların isteklerini ve ricalarını kırmıyor. Şu anda toplu bir grup görmüş olduğunuz üzere ATAK helikopterinin önüne geldi. Gerek halk, gerek ziyaretçiler, gerek askerler, gerek askeri öğrenciler, herkes T129 ATAK helikopteriyle fotoğraf çekinmek için sıraya giriyor. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği ATAK helikopteri.